Mardin'de kamu çalışanlarını taşıyan servis aracı kontrolden çıkarak devrildi. Kazada 6 kişi hayatını kaybetti, 5 kişi yaralandı.
Yoldan çıkan servis duramadan devrildi. Enkaza dönen araç 6 kişiye mezar oldu. 11 kamu görevlisinin bulunduğu servis Midyat istikametinden Mardin istikametine doğru gidiyordu. Midyat Ömerli yolunda sürücüsü bilinmeyen bir nedenle direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan servis şarampole devrildi. Kazada kamu personeli Fatma Kaya, Büşra Keleş, Kamuran Önen, Yusuf Tunç, Abdullah Macit ve Ruken Adam yaşamını yitirdi. Araçtaki 5 kişi de yaralandı. Yaralılarsa ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Mardin Valiliği kazayla ilgili inceleme başlattı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da kazaya ilişkin taziye mesajı yayınladı. Ailelere başsağlığı diledi. Bekir Bozdağ, Mardin Cumhuriyet Başsavcılığı'nın da adli soruşturma başlattığını duyurdu.
İstanbul Çağlayan'da iki fırıncı arasında